Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. 8. bütçem bu. 8 senedir buraya geliyorum gidiyorum. Başta çok ciddiye alıyordum Sayın Bakan. Bütün cetvelleri okuyordum falan, böyle şey yapıyordum. Ay bir açık bulursam, muhalefet vekiliyim ya ben de. Hani diyordum ki belki karşında devlet bürokratları vardır. Bir yanlış bir hata tespit ederiz. Onları düzeltirler. Böyle bir saflık deyin, böyle bir naiflik deyin. İlk geldiğim seneler böyleydi. Sonra baktım ki karşımda oturan insanlar kendileri yoksul ailelerden gelseler de, kendileri bu cumhuriyetin imkanlarıyla okumuş olsalar da kendi sınıflarına, işçi sınıfına ihanet halinde insanlar ve zaten o yüzden orada oturma hali bulabiliyorlar. Bugün bu komisyona tek bir fotoğraf göstermeye geldim ben size. Bakmanızı istiyorum. Başka bir yerde göremeyeceksiniz Sayın Bakan. Bu elimdeki Ahmet Şahin şu anda hala Fatsa'da bir göçüğün altında yatan 75 yaşında bir kamyon şoförü. Size şunu soracaktım. Cesedi çıkarılamadı hala. Devam edemiyor aramalar çünkü güvenlik sıkıntısı varmış. 75 yaşında zaten dediler herhalde. Bir de üstüne fotoğrafını bile basmaya zahmet etmiyorlar artık. Çünkü bu ülkede sadece 9 ayda 1300 kişi öldü. Bu ülkede her gün 6 kişi ölüyor. Haber değeri yok artık bu ülkede ölenlerin. Ben milletvekilim ya, buraya gelip size şey falan anlatmak istiyorum. Valla 5 dakikam olmasa EYT anlatmak istiyorum, emeklilerin durumunu anlatmak istiyorum, MESEM anlatmak istiyorum, kıdem tazminatına çökmenizi anlatmak istiyorum, patronlara peşkeş çektiğiniz teşviklerden bahsetmek istiyorum. Bahsedemiyorum. Bunların hiçbirinin bir anlamı kalmadı çünkü artık. Hiçbirinin bir karşılığı yok. Çünkü bir insan ölüyse emeklilikte kaç para aldığının bir önemi yok. Bir insan ölüyse kıdem tazminatının gasp edilmesinin bir önemi yok. Bir insan ölüyse çocuk işçi olmasının artık bir önemi yok ve bu insanlar artık ölü. Bu ülkede insanlar ölü. Size dedim ya, Ahmet Bey'i soracaktım. 25 yaşında bir işçiyle 75 yaşında bir işçi nasıl koyun koyuna gömülebilir diye. Sormaya gerek kalmadı. 2 gün önce çünkü Dilovası'nda 65 yaşında bir işçiyle 15-16 yaşında işçiler yanarak can verdiler. Birbirlerine sarılmış halde bulundular. Dilovası'nda bulundular. Koşulları ne bunların biliyor musun? 6 insan, 6 insan, hepsi kadın. 4'ü kadın, 2 kız çocuğu diye geçiyor. Biri de 18 yaşında. 16 yaşında Cansu, 17 yaşında Nisa, 18 yaşında Tuğba, 65 yaşında iki kadın da. Atölyede çalışıyorlarmış. Ne atölyesi? Parfüm. Şişesini 10 bin liraya satıyorlar. Bu kadınlara günde 800 lira veriyorlar. Bu yerleşim alanı içinde koku geliyor diye şikayet ediliyor. Yangın alarmı yok, acil çıkış yok, yangın merdiveni yok, sulama sistemi yok, hiçbir şey yok. İşçilerin koşulları günde 800 lira alıyorlar, sigorta yok, yemek yok, yol yok, çay yok, çay. Ne yapıyorlarmış biliyor musunuz Sayın Bakan? Patronlardan altan çayın dibini işçilere dağıtıyor.